Ben ve Arti hala da eğleniyoruz. Ya Rabbim Allah. Nasıl ateş ediyoruz bilmiyorsunuz. Huhuhu. İşte güzel ateş eden bir tüfeğin yarattığı keyif bu. Huhu. İşte bunu yaparken, bu atışları yaparken tüfeğinizin tutukluk yapmadığını buna şahit olduğunuz zaman, ama bunu ateş ederken hep yaşadığınız zaman, işte tüfeğiniz o zaman size gerçekten çok güzel bir keyif veriyor. Tüfeğinizle bütünleşiyorsunuz, ateş etmeyi seviyorsunuz. Sonuçta ben bu tüfekle ateş etmeyi seviyorum ve aynı zamanda tüfeğime gerçekten çok da güveniyorum. İşte tüfekle bütünleşmek ve elindeki tüfeğe güvenebilmek böyle güzel bir şey. Ayarlanabilir gez, fiber optik arpacık, sıfırlamasını güzel koruyan bir tüfek. Atıcının da eğer atışı iyi ise doyamıyor ateş etmeye. İşte bunun yaşattığı zevkten bahsediyorum. Arkadaşlar, eğlenmeye devam edeceğiz. Bir yandan atacağız, bir yandan <laughs> eğleneceğiz. Tabii ki sonraki videoda görüşmek üzere. Her zaman dediğim gibi hoşça kalın.